Rizespor kalesine iki gol gönderen Marco Asensio, Süper Lig'deki son beş maçında beş gol kaydetti. ikide asist yaptı. Yaptığı katkı son beş maçta yedi gol oldu. Rizespor, iki gol bir asist Kayserispor, bir gol Beşiktaş, bir gol Gaziantep, bir gol Karagümrük, bir asist A S E N S I O D A N yedi şut geldi. Marco Asensio, Ağustos iki bin yirmi üçten P S G formasıyla Lens maçından bu yana ceza sahası dışından ilk lig golünü Fenerbahçe formasıyla Rizespor'a attı. dokuz nokta sıfırlık SofaScore reytingiyle sahanın en iyisi olan İspanyol oyuncunun Rizespor maçı istatistikleri şu şekildeydi: gol iki gol beklentisi, x bir. yirmi dokuz şut yedi, üç, isabetli şut gol beklentisi, X G A T bir nokta iki altı asist bir asist beklentisi, H, sıfır. on bir yaratılan büyük şans bir kilit pas üç topla buluşma altmış yedi top kaybı dokuz A S E N S I O N U N maç sonu açıklamaları. Marco Asensio maçtan sonra şu açıklamaları yaptı: çok erken iki gol yedi. Devre arasında inancımızı artırmamız gerektiğini konuştuk. İkinci yarı sahadaki dizilişimizi değiştirdik. Bunu da en iyi şekilde gösterdik saha içinde. Ne kadar birlik olduğumuzu da gösterdik. Sonuna kadar inandığımızı gösterdik. Takım her geçen gün üstüne koyarak devam ediyor. Sahaya karakter koyduk. Güzel bir geri dönüş yaptık. İlk gol aslında, sonuna kadar inanmanın bir ürünüydü. İlk golü bulunca her şeyin değişeceğini düşünüyorduk. İkinci gole benzer bir gol nasıl oldu en son ama iki gol de inancın ürünü.